Ülkem yanıyor. Ben kendimi çaresiz, aciz ve çok cahil hissediyorum. Elimden bir şey gelmiyor fiziksel olarak. Ve köylülerimizin, vatandaşlarımızın, şehirlerimizin can siperhane çalışmalarını gözlerim yaşararak izliyorum. Ben bir şey yapamıyorum. Kendimi çok cahil hissediyorum. Ne olup bittiğini anlamış değilim. Siz anladınız mı? Habire okumaya çalışıyorum. Birisi diyor ki uçağımız yok. Öbürü diyor ki var, olmaz olur. Helikopter yok. Var. Uçak yarardı, yaramazdı. Efendim neydi? Türk Hava e, Kurumu. Türk Hava Kurumu. Efendim elinde varmış. E var uçak. Birisi yok diyor. Birisi var diyor. Var ama üç yıldır bakım görmemiş. İhaleyi kazanmamış. beş tondan yüz litre eksik alıyormuş. Ben anlamıyorum. Uçağımız var mı yok mu? Tedbir almış mıyız almamış mıyız? Bu kadar ormanlık var. Daha geçen yıl yandı. Her yıl yangın çıkar. Tedbir almamış mıyız? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu yangın niye çıktı ondan da bir şey anlamıyorum. Yeni gördüm. E, Türk Elektrik Mühendisleri Odası'nın söylediği ya da ben doğru anladıysam eğer ki e, gündüz oluyor bu yangın ve yerleşim merkezlerine yakın oluyor. Ha dışarıdan kasıtlı da bir miktar yakılmış olabilir. Bunu bilmiyoruz. Resmen bir kanıt yok. Gündüz oluyor. Yerleşim bölgesine yakın. E, niye? E, elektrik dağıtımı özelleştirildi ve bakım yapılmıyor. Maden ocağını işleten pahalı olur diye kaçış odası yaptırmıyor. Yasal bir zorlama yok. Maalesef yok. Elektrik dağıtımı ile ilgilenen şirkette e, masraflı olur diye yeterli bakım yapmıyor. Nüfus artıyor. Çok yüklenme var. Gündüz vakti sıcakta bir miktarda bir sebeple buradan ortaya çıkıyor. Yangının bir sebebi de buradan ortaya, ortaya çıkıyor. Şimdi daha yangın sürüyor. Bitmedi. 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 Ama bunun içinde her, genel bir şey var. Hadi ağaçlandıralım. Allah aşkına. Yani bu beni iyicene üzüyor. Ağaç dikelim. Temaya bağışta bulunalım. Sevgili dostlar, bir teşbihte bulunacağım. Herkesi üstüne ırak. Adamcağızın çocuğu ölüm döşeğinde. Ölmek üzere. Doktor diyor ki yani ölüyor. Az sonra ölecek. Birisi hemen bu adama, kadına, çocuğun anne babasına diyor ki bu işi telafi etmek için yeni bir çocuk yapın. Bir tane daha yapın. Hadi hemen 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 hemen. Ya böyle saçmalık olur mu? Ya bir insanın cenazesi olursa bir hafta, bir ay, kırk gün.
elli iki gün, üç ay bir onun yasını tutar. Daha yasımız bitmeden hemen yeni bir çocuk yapacağız. Kardeşim sen birinci çocuğun niye öldüğünü biliyor musun? Anladın mı? Anlayamadın. Sen ikinci çocuğu da öldürürsün. Sen bu kafayla ikinci çocuğu da öldürürsün. Bu ormanı da yakarsın. Hocam orman diyelim ki yananların hepsini telafi ettik, diktik. Kısa sürede tekrar yanmayacağının garantisi var mı? Yine uçak yok, yine helikopter yok. Kimine göre var, kimine göre yok. Kimine göre tedbir var, kimine göre yok. Bu yine olacak mı, olmayacak mı? Bu yine belli değil. İnanılmaz. Yani eğer gücü elinde bulunanlar, bulunduran yönetici, bir yönetici bu orman, orman olma vasfını kaybetmiştir derse kaybediyormuş. Öyle öğrendim, öyle okudum. Doğruysa. Yani az önce, bir seneden önce çıktı bu. Yani yanmamış bir orman. Orman yanmamış. Sağlam. Burası orman olma vasfını kaybetti deyince kaybediyormuş. İmarı açılabiliyor, maden aranabiliyor. E yine öyle olacaksa ben niye ağaç dikeceğim ki tekrar? Artı yanan yerler. İmarı açılmasın, yüz yıl açılmasın. elli yıl, yüz yıl açılmasın. E, imkansız olsun. Birçok dedikodu var. Yakıyor orayı, otel yapıyor. Hocam bu olacak iş değil. Lütfen beni mazur görünüz. Çok üzgünüm ve kızgınım. Ee, bir, bir kelime kullanacağım biraz sonra. Yani kaba gelmesin. Ee, böyle vardır. E, hatta bir kitap da var. Bokun Tarihi diye bir kitap da var. Yani bir kelime kaba gelebilir. Türk insanı, halkı kullanıyor. Halkımızın bir hikayesi. Çocukluğumdan beri duyarım. Anne baba kuş, yavru kuşlara diyorlar ki, yavrularım hadi kalkalım başka bir yuvaya gidelim. Bu yuva boklandı diyorlar. Yavrular da onlara diyor ki anne baba af buyurun. Siz de bu G Ö T varken siz daha çok yuvayı boklatırsınız. Milletçe Kanada'ya gidelim ama maazallah. Sevgili dostlar, bu yangın niye çıktı? Bunu anlamadan para toplayıp yeni orman yapmaya çalışmanın alemi var mı? Türkiye hatıra ormanı en çok olan ülkedir. Gerçekten hatıra, çünkü ağaçların hepsi hatıra olmuştur. Bir tabela, bilmem ne derneği hatıra ormanı, bilmem ne derneği, bilmem ne birliği, bilmem ne odası hatıra ormanı. Ağaçlar hatıra almış, yok. Büyümüş hatıra ormanı görmedim ben. Sevgili dostlar, bir hastalığı teşhis etmeden, sebebini anlamadan niye bu yangına maruz kaldı? Geçen seneki de vardı. Seneye bir daha olur bu gidişle. Bu vatandaşın kendi kendine gazını alma gayreti. Yangın ortasında daha acı bitmeden, daha yasımızı yaşamadan aman ağaç dikelim. Sorun hallolsun. on lira, yüz lira verin. Ben üç yüz lira vereyim. Oh bu gece huzur içinde uyuyayım. Öbürü beş yüz versin. E görevimizi yaptık. Biramızı içelim sıcak günü. Oh ne kadar mutluyuz. Daha yapacak bir şey yok. Kahvelerimizi içelim. Yemeklerimizi yiyelim. Biz beş yüz liramızı verdik. Yeni ağaç dikeceğiz.
Yeni ağaç dikmek yerine kafayı düzeltmek gerekiyor. Üzgünüm.